Allah'ın rahmeti sonsuzdur görüşünün delil getirerek kafirlerin de cennete gireceğini söyleyenler var. Halt ediyorlar. Cahil cahil konuşuyorlar. Bu Kur'an'ı inkardır. Kur'an inkar eden de kafir olur. Kafirlerin cennete gireceğini söyleyen kafir olur. Kur'an'ı inkar etmiş olur çünkü. Kur'an-ı Kerim kafirlerin ebediyen cehennemde kalacağını onlarca ayette söylüyor. Onlarca ayette. Onlar orada halidine fihe ebede diyor. Ebediyen kalacaklar. Allah rahmet sahibidir ama Allah intikam sahibidir aynı zamanda. Kur'an-ı Kerim buyurur ki sakın şeytan sizi Allah rahmetiyle aldatmasın. Allah rahmet sahibidir der, şeytan sizi kandırır. Allah rahmetiyle sizi aldatmasın. Ben bunu daha evvel, <clears throat> hatta bu surede de bir yerde geçti, orada da anlatmıştım. Birkaç defa anlattım. Yani kafirlerin cennetlik olacağını söyleyenler <clears throat> ne diyorlar? Mesela Süleyman Ateş gibiler. 89'da yazdığı bir makalede Cennet kimsenin tek elinde değildir adlı makalesinde ehli kitabın da cennete gireceğini ifade ediyor. Onlar da Allah'a inanıyor, ahirete inanıyorlar diyor. Ve Bakara'daki bir ayeti delil getiriyor. İnnellezîne âmenû vellezîne hâdû ve'n-nesâra ve's-sâbiîne men âmene billâhi vel yevmil âhir ve amile sâlihan felehum ecruhum inde rabbihim ve lâ havfun aleyhim ve lâ hum yahzanûn. İman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiinden olanlar. Sabiin kitabı olmayan, peygamber olmayan demek. Bunlardan her kim Allah'a ahirete iman ederse ve salih amel işlerse, onların ücretleri, ecirleri, sevapları Allah katındadır. Onlar korkmazlar, üzülmezler. Diyor ki bakın burada iki tane şart koşuyor. Yani birisi Allah'a ve ahirete iman, bir de salih amel. Yahudi, Hristiyan ve Sabiinden olsa da. Şimdi sen ne diyorsun yani? Yani Allah'a ve ahirete iman yeterli mi diyorsun? Peygambere iman etmese de. Tepkiler geldi. Tefsirinde lafı biraz çevirdi.
Tefsirinde biraz daha dengeli bir ifade kullanıyor. Yani peygambere de Kur'an'a da inanmak şartıyla diyor. Bak gördün mü? Hatanı anladın. Kur'an'a da peygambere de inanmak şartıyla. Şimdi yani bir ayette Allah'a ve ahirete imandan bahsediyor diye başka iman esası yok demek mi? Mesela bir ayette diyelim namaz kılın diyor. Yani bunun manası başka yok, zekat yok, oruç yok demek mi yani? Yani cımbızlama yöntemini bırakın, bırakın. Bir ayeti alıp cımbızlamakla olmaz. Kur'an'a bütünüyle bakmanız lazım. Kur'an-ı Kerim bir yerde Allah'a ve ahirete imandan bahseder. Başka bir yerde meleklerden bahseder. Başka bir yerde diğer esaslardan bahseder. Mesela iyilik nedir? İyilik leysel birre en tuvellu vucuhakum qibelel meşriki vel mağrib velakinnel birre men amene billah vel yevmil ahir vel melaiketi vel kitabi ven nebiyyin. İyilik neymiş? İyilik yüzünüzü doğuya batıya çevirmeniz değil. İyilik şudur: Allah'a iman, meleklere, kitaplara, peygamberlere, ahirete imandır. Bakın burada beşini birden sayıyor. Yani orada iki tane saymış diye Allah ve ahirete iman. Allah ve ahirete inandı mı tamam diyemezsiniz. Başka ayetler inkar mı ediyorsunuz? Orada o gerekiyor. Allah-u Teala onu söylüyor. Başka yerde de başkalarını söylüyor. Tamamına inanması lazım. Ayrıca Peygamberimizin peygamberliğini kabul etmesi yetmez. Kur'an'ın Allah kitabı olduğunu kabul etmesi yetmez. Ona ittibayı kabul etmesi lazım. Ben peygambere uymak zorundayım, ben kitaba uymak zorundayım. Böyle kabul etmesi lazım. Yoksa peygamber peygamberdir ama Arapların peygamberi bize gelmemiştir dese bu küfürdür. Bir kısmının inancı bu şekilde. Peygamber ve kitabı kabul ediyor ama Araplara gelmiş olarak kabul ediyor. Bu küfürdür. Kur'an buyuruyor ki de ki onlara inni Resulullah ileykum cemi'a. Ben hepinize gönderilmiş Resulullah'ım. Hepinize gönderilmişim. Bir kavme gönderilmedim. Efendimiz de buyuruyor ben siyah beyaz tüm insanlığa gönderildim. Bir kavme gönderilmedim.
Tüm insanlığa gönderildim. Onun için peygamberimizi tüm insanlığa gönderilmiş ve tüm insanların uyması gereken ittiba, iman değil sadece bize emredilen. İttiba, uymak. Kabul etmek değil. Kabul etmekle kurtulamazsın. Ona uymayı kabul edeceksin. Tam uyamayabilirsin. Hatalarımız olur, günahlarımız olur. Ama ona uymak zorundayım diye kabul edeceksin. Yani o benim peygamberim değil, ben peygamber ama ben ona uymak zorunda değilim tarzındaki bir iman, iman değildir. Ve böylelerini cennete sokanlar. Adam peygamberi kabul etmiyor, Kur'an'ı kabul etmiyor. Birçoğu böyle. Yahudi ve Hristiyanlar. Yahudi ve Hristiyanlardan kaç tanesi peygamberimizi ve kitabımızı kabul ediyor? Çok azdır. Yani sizin peygamberiniz diyen bile çok azdır. Ekseriyeti kabul etmez. Papa kabul ediyor mu peygamberimizin peygamber olduğunu? Yalancılığın lüzumu yok, kabul etmiyor. Kur'an'ın kelamullah olduğunu kabul ediyor mu? Yalan söylemeyin ya. Kabul etmiyor adam. Yalan söyleme. Yani diyalog için yalan söylemeyen adam kabul etmiyor yani. Ha, şimdi diyelim ki 3-5 tane kabul eden var. Onlar da Arapların peygamber ve kitabı olarak kabul ediyor. Gene küfürdür bu. Ve bunlar bu halleriyle küfür içerisindedirler ve Kur'an kafirlerin ebediyen cehennemde kalacağını ifade etmektedir. Bununla ilgili onlarca ayet vardır. Ne bir tane, ne iki tane, ne beş tane, ne 10 tane. Kafirlerin ebediyen cehennemde kalacağı Kur'an'la, sünnetle ve icma ile sabittir. Bütün ulemanın görüşü de budur. Bu şu son asırda çıkan 3-5 tane civcivin dışında bu görüşe muhalefet eden yoktur. Büyük imamlardan bir tane bu görüşün aleyhinde bir insan gösteremezsiniz. Bid'at görüşler bunlar. Ha, bir kısmı ehli kitabın kafirliğini kabul ediyor ama kafir ebediyen cehennemde kalmaz. Bu da bid'at bir görüştür. İbn-i Teymiye'de de böyle bir görüş var. Sahabede böyle bir görüş yok. Büyük müçtehitlerde böyle bir görüş yok. Akılları sıra diyorlar ki yani Allah rahmet sahibidir. Yani Allah böyle ebedi cehenneme koymaz yani. Ama Kur'an öyle söylüyor yani.
Bu adamın işte kısa bir ömrü var. Kısa bir ömre karşı ebedi cehennem olur mu? Bu adam ebediyen yaşasaydı ebediyen kafir olarak yaşayacaktı diyor Kur'an-ı Kerim En'am suresinde. Onları geri dünyaya, onlar diyorlar ki ya Rabbi bizi geri dünyaya döndür. Diyecekler kıyamet gününde yani. Biz dünyaya geri döndür ya Rabbi. Bu sefer iyi bir hayat yaşayacağız. Ayet buyuruyor ki Allah bilmez mi? Diyor ki onlar dünyaya geri döndürsek aynı hayata geri dönerlerdi. Bir şey değişmezdi. İşte o yüzden ebediyen cehennemliktirler. Kısa bir hayat yaşamış olabilirler. Kısa bir hayata karşı cenneti de Allah vaat ediyor ama onun mukabilinde de cehennemin ebedi olması gerekir. Cennet de ebedi çünkü. Cennet ebedi olsun, cehennem ebedi olmasın. Niye yani? Ve Allah Azze ve Celle biliyor ki bu insan ebediyen yaşasa gene böyle yaşayacak. Bu dünya hayatı bir numunedir. Koca bir ambarın numunesi bir avuçtur. Atasözü. Bir avuç alırsın götürürsün dersin benim numunem bu, benim malım bu. Fiyatı da şu. Aynen öyle. 20-30 yıllık bir hayat bir numunedir. Bu adam 20-30 katrilyon sene yaşasaydı aynı şekilde yaşayacaktı. Allah bilmektedir. Ve insan geleceğe son noktaya geldiği zaman canını almaktadır. Değişecekse Allah zaten ona mühlet veriyor. Değişmeyecek adamın canını alıyor. Mühlet tanımıyor artık daha fazla. Ve küfür sonsuz bir cinayettir, sonsuz bir azap haktır. Mesela 20-30 sene yaşamış, 50 sene yaşamış meselesi değildir. Mesele şudur: küfür sonsuz bir cinayettir. Sonsuz azap haktır. Allah'ın sonsuz hakkını inkar etmektedir. Sonsuz bir cinayettir. Anlayamayan meseleyi Allah'a havale etsin ama böyle inansın. Kafir ebediyen cehennemdedir. Kur'an böyle buyuruyor, Peygamberimiz böyle buyuruyor. Bunun aleyhinde bir tane hadis, bir tane ayet gösteremezler. Anlayamıyorum dersin, o kadar.
Yaptığım açıklamadan anlayamadıysan Allah'a havale edersin. Belki ileride anlarsın, belki de anlayamazsın. Anlayamazsan Allah sana kıyamet günü anlatır. Sebebini sana ispatlar. İnsanlar sana ispatlayamayabilir. Allah sana kıyamet günü bunun adalet olduğunu ispat eder. Böyle iman et, böyle öl bu dünyadan, böyle göç. Çünkü bu Kur'an'la, sünnetle, icma ile sabit olan bir gerçektir. Kafir ebediyen cehennemde kalacaktır. Böyle iman etmek zorundasın. Anlamak zorunda değilsin. Anlayabilirsin. Düşünürsen anlarsın. Anlayamıyorsan öyle kabul et. Gerisini Allah'a bırak.